bir Temmuz'da asgari ücret artacak mı? Çalışma Bakanı Sayın Vedat Işıkhan, asgari ücrete artış cebimize giren parayı harcarken. Herkese merhaba, sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatmaya devam ediyoruz. bir Temmuz'da asgari ücret artacak mı? Asgari ücrete bağlı olarak diğer ücretlerde de bir artış olur mu? Milyonlarca kişi ülkemizde asgari ücretle çalışıyor. Diğer ücretle çalışanlar da var. Asgari ücrete bir artış olursa diğer ücretler de artar. Asgari ücrete bir artış yapılmaz ise diğer ücretlerde de artış söz konusu olmaz. En son Çalışma Bakanı Sayın Vedat Işıkhan, asgari ücrete artış gibi bir planımız yok dedi. Bu konuyla ilgili de sık sık zaten açıklamalar yapıyorlar. En son yine Çalışma Bakanı asgari ücrete Temmuz ayında bir artışın yapılmayacağı söylenildi. Şimdi asgari ücrete zam olacak mı? Aslında zam değil bu. En azından bir enflasyon oranında parası, cebine giren parası, asgari ücreti her geçen gün enflasyon karşısında eriyen kişilerin asgari ücreti en azından yıla başladığı değerde olabilecek mi? Bunu da merak ediyoruz. Yani hiç artışın yapılmaması demek şu anlama geliyor. Ocak ayında asgari ücret on yedi bin iki lira oldu. Ocak ayında TÜİK dedi ki, bakın TÜİK verilerinin ben gerçek olduğunu varsayarak bunları söylüyorum. Biliyoruz ki bu oranların çok üstünde bir enflasyon var. Yani bizim cebimize giren parayı harcarken iğneden ipliğe, çarşıda, pazarda ne alışveriş yapıyorsak, ne alıyorsak, ne mal ya da hizmet alıyorsak bunların artışına biz enflasyon diyoruz. TÜİK dedi ki Ocak ayında enflasyon altı nokta yetmiş. Yani altı nokta yetmiş fiyatlar artmışsa sizin paranızın değeri yüzde altı nokta yetmiş oranında düşmüş oluyor. Ocak ayında sizin aylığınız daha cebinize girmeden aslında on beş bin sekiz yüz altmış üç liraya düşmüş. yedi yüz kırk beş lira değer kaybetmiş. Şubat ayında TÜİK diyor ki dört nokta elli üç enflasyon oldu. Öyleyse dört yüz yetmiş yedi lira daha asgari ücret değer kaybetmiş. Şubat ayında asgari ücretin değeri on beş bin yüz on yedi liraya düşmüş alım gücü açısından değerlendirdiğimizde. Mart ayında enflasyon üç nokta on beş gibi, üç nokta on altı gibi bir enflasyon var. E şimdi biz buna baktığımızda on beş bin yüz on yedi liraya düştüyse Mart ayında da üç nokta on altı gibi bir enflasyon varsa yani dört yüz yetmiş yedi lira daha düşerek on dört bin altı yüz kırk liraya düşmüş. üç ayda Ocak, Şubat, Mart ayı sonunda asgari ücretin değeri. Nisan ayında da üç nokta on sekizlik bir değer kaybı var. Bu da üç nokta on sekiz dediğimizde bir dört yüz altmış beş lira daha değer kaybetmiş anlamına geliyor. Nisan sonu itibariyle asgari ücretin on yedi bin liralık değerinin alım gücü değeri on dört bin yüz yetmiş üç liraya düşmüş oluyor. Mayıs ve Haziran ayında da çıkacak enflasyon ortalama iki ayında yüzde beş çıksa bu durumda bir yedi yüz sekiz lira değer daha kaybetmiş olur. Asgari ücretin değeri Haziran sonu itibariyle bir Temmuz'da asgari ücretin on yedi bin lirayla başlayan asgari ücretin değeri on üç bin beş yüz liraya düşmüş olacak. Ve hükümet yetkilileri diyor ki asgari ücreti arttırmayacağız. Merkez Bankası Başkanı diyor ki asgari ücreti arttırmayacağız. Asgari ücretin artışı değil, asgari ücretin değer kaybı sonrasında Ocak ayındaki değerine ulaşması için dahi asgari ücretin en az on yedi bin iki lira olan rakamının minimum seviyede üç bin beş yüz otuz altı lira artması sonrasında bu bir artış olarak dahi değerlendirilemez. Enflasyondan dolayı, TÜİK'in açıkladığı enflasyondan dolayı asgari ücretin altı aylık değer kaybı üç bin beş yüz otuz altı lira olacak. Bu oran kendilerine verilirse Ocak ayındaki değerine ulaşmış olacak. E şimdi cebimize giren para TÜİK'e göre belirleniyor da cebimizden çıkan para hiç TÜİK'e göre belirlenmiyor. Her şeyin fiyatı gerçek piyasada yüzde kırk, yüzde altmış, yüzde seksen, yüzde yüz artıyor. Ama TÜİK diyor ki işte altı ayda yüzde yirmi beş ortalama çıkacak. Biz bakın bunun olduğunu bile varsaydığımızda asgari ücretin değeri üç bin beş yüz otuz altı lira kaybedilmiş durumda. E, öyleyse asgari ücretin değerine kavuşması için on yedi bin iki liranın üzerine üç bin beş yüz otuz altı liranın eklenmesi ve asgari ücretin en az yirmi bin beş yüz liraya çıkması gerekiyor ki iki bin yirmi dört Ocak ayındaki on yedi bin liranın değerine ulaşması için. Bu bir zam olmaz. Asgari ücrete üç bin beş yüz otuz altı lira verilirse bu bir zam değil. Sadece enflasyon, TÜİK'in enflasyon farkı bu oran. Bu nedenle de asgari ücretin muhakkak arttırılması gerekiyor ve diğer ücretlerin de enflasyon karşısında değerini yitirdiği, bu alım gücü değerini yitirdiği için bu rakamların muhakkak artışın olması gerekiyor. Ha, hükümet şöyle bir şey yapabilir.
belirleyeceği enflasyon farkını asgari ücrete işverenlerin yansıtması sonrasında sigorta primi ve vergiden muaf kılabilir. Yani bu durumda ayrıca bu rakamların dışında bir de sigorta primi ve vergi eklenmezse maliyeti de daha fazla artmadan sadece TÜİK'in belirlediği enflasyon oranında en az bir artış olabilir. Şu anda Türkiye'de Nisan ayı itibariyle bakın açlık sınırı on yedi bin yedi yüz yirmi beş lira olmuş. Yoksulluk sınırı elli yedi bin yedi yüz otuz altı lira. Yani dört kişilik bir ailede bir kişi çalışıyor, asgari ücretle çalışıyorsa sadece karınlarını doyurmak için on yedi bin yedi yüz yirmi beş liraya ihtiyaç var. Barınma, sağlık, giyinme, temizlik hiçbirini işin içine katmadığımızda demek ki Mayıs ayında bu rakam biraz daha artacak. Haziran'da biraz daha artacak. Asgari ücrete artış yapılmazsa ortalama açlık sınırı yirmi bin lira civarında olur. Açlık sınırının altında, şu anda da açlık sınırının altında ama daha da altında bir asgari ücret olur. E, asgari ücrete bağlı olarak diğer ücretler de bu sefer artmamış olur. E, otuz bin lirayla bir kişi çalıştıysa Ocak ayında otuz bin lirasını aldı. Ocak ayından Haziran ayına kadar bu kişinin rakamındaki düşmeyi bir hesaplarsak otuz bin lirayla başladı. E, Ocak ayında altı nokta yetmiş enflasyon var. Yani Ocak ayında otuz bin lirası altı nokta yetmiş ile beraber iki bin lira değer kaybetmiş. yirmi yedi bin dokuz yüz doksan liraya düşmüş. E, Şubat ayında dört nokta elli üç oranında enflasyon var. bin iki yüz altmış yedi lira değer kaybetti. yirmi altı bin yedi yüz yirmi iki liraya düştü. Mart ayında üç nokta on altı oranında değer kaybetti. yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş yedi liraya düştü. Nisan ayında üç nokta on sekiz ile beraber yirmi beş bin elli dört liraya. yüzde beşte Mayıs ve Haziran ayında bir enflasyon çıksa e bu sefer üç, yirmi üç bin sekiz yüz liraya düşmüş. Cebine otuz bin lira Ocak ayında para daha girmeden paranın değeri enflasyonla beraber düşüyor. E bu kişinin Haziran sonu itibariyle Ocak ayında başlayan otuz bin liralık değeri yirmi üç bin sekiz yüz liraya düşmüş. Şimdi bu kişinin ücretine artış yapılmayacak mı? E bu kişinin ücretine artış yapılmaz ise enflasyon da devam edecek. Öyleyse bu kişinin iki bin yirmi dört yılının sonunda Ocak ayında otuz bin lira olarak başlayıp iki bin yirmi dördün Aralık ayında da otuz bin lira gibi bir rakam cebine giriyorsa paranın enflasyon karşısındaki değeri yaklaşık on yedi on sekiz bin liralara düşecek.
on dokuz bin liralara düşecek. E bu durumda otuz bin liranın değeri bu rakamlara düşüyorsa asgari ücretin düştüğü değer zaten ortada. Enflasyonun tüm maliyeti çalışanlara, asgari ücretlilere, ücretlilere, emeklilere yansıtılmış olur. Belki de hükümetin amacı da budur zaten. Ancak bu çok kabul edilebilir bir durum değil. Bu nedenle sendikalar hazırlıklı olmalı, bu konuya itiraz etmeli, muhalefet hazırlıklı olmalı, itiraz etmeli. TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarının biz doğru olmadığını biliyoruz. Ona göre dahi hesap yaptığımızda ücretlerin değerinin nasıl düştüğü aşikar ortada. Bu nedenle muhakkak asgari ücret belli bir oranda arttırılmalı. Hangi oranda arttırılıyorsa o oranda artış sonrası bir kişinin ücreti kaç lira değerinde artacaksa o rakamlarda sigorta primi ve vergiden muaf olmalıdır. Bu şekilde bir uygulamayla en azından işverenler çalışanlarının aylıklarını bir miktar arttırmalıdırlar. Devlet ayrıca bunun üzerinden bir gelir beklememelidir. Böyle bir çözüme gidilmesi gerekiyor. Ücretlerin enflasyon karşısında değerinin nasıl düştüğü ortada. Aynı rakam elinize geçse bile o rakamla aynı ürünü alabiliyor musunuz? E, alamıyorsunuz. Şimdi köprülere zam yapılıyor, yollara zam yapılıyor. Neden? Geçen yıla göre devlet topladığı verginin, bakın iki bin yirmi üçün ilk dört ayında topladığı vergiyi bu yıl ilk dört ayda yüzde yüzün üstünde arttırarak toplamış. Devlet kendi gelirlerini de arttırıyor. Devletin gelirlerinin artması ne kadar doğalsa giderleri de aynı şekilde artabilir. Bu nedenle ücretlerin üstünden ayrıca vergi ve sigorta primi almayı hedeflemeden ücretleri arttırma yoluna muhakkak gitmelidir. Zaten özel sektör bu parayı öder, devlet ödemez. Devlet memurların aylıklarını, emeklilerin aylıklarını öder. Nasıl ki kendi gelirini arttırıyorsa giderlerde de memurlara ve emeklilere yapılan ödemelerdeki artışın da aynı oranlarda olması son derece de doğaldır. Ama Türkiye'de şu anda işte Çalışma Bakanı, Merkez Bankası ya da Hazine ve Maliye Bakanı'nın şu anda kafasında şu var. Asgari ücrete zam yapmamak. Zam demek aslında eline geçen parayla Ocak ayında on yedi bin lirayla ne alıyorsa ondan daha fazlasını alıyorsa bu bir zamdır. Ama bunu dahi bu enflasyonla yapılması, bir artış yapılıyorsa bu zam anlamına da gelecek bir artış değil ama bunu yapmak istemiyorlar. Bu net. Kafasında asgari ücretliye sıfır, memura, memur emeklisine yüzde yirmi, Bağkur ve S S K emeklisi de yüzde yirmi beş gibi bir artış düşünüyorlar. Çok yoğun muhalefetin baskısı, sendikaların baskısı, sizlerin, emeklilerin, çalışanların, ücretlerin baskısı olursa Temmuz'da bir şeyler değişebilir. Ama bu baskıyı hükümet tam olarak hissetmez ise dediğim oranların üstüne çıkmaz. Belki çok istisnai bir durumda yüzde yirmi beş değil de hadi beş puan da ilave yapıyoruz, yüzde otuz artış yapıyoruz, enflasyon farkı veriyoruz diyebilirler. O da S S K ve Bağkurlara. Memur ve memur emeklilerine de hadi S S K ve Bağkur emeklilerine hangi oranda artış yapılıyorsa sizi de onlara tamamlayalım diyebilirler. Asgari ücrete ve ücretlere hiçbir artış olmaz ise iki bin yirmi beşin Ocak ayının, bir de bakın iki bin yirmi beş Ocak ayında çalışacak, ilk aylığını Şubat ayında alacak, iki bin yirmi beş Şubat ayına kadar bekleyin demeleri bu ekonomide, bu fiyat istikrarsızlığında, bu fiyat artışlarının çokça yaşandığı ülkemizde çok kabul edilebilir bir durum değildir. Bu nedenle bugün sizlere özellikle enflasyonla beraber ücretlerin nasıl eridiğini, hatta hangi verilere göre, bakın TÜİK verilerine göre nasıl eridiğini anlatmaya çalıştım. Asgari ücrete muhakkak artış yapılmalıdır. Hükümetin kafasında kesinlikle artış yok. Hükümet yetkilileri bunu dile getiriyor. Ama sendikalar uzaktan bu konuyu seyredemezler, seyirci kalamazlar. Muhalefet bu konuyu izleyemez, seyirci kalamaz. Popülist söylemlerden uzak olabilecek işçiyi, işvereni ortak noktada buluşturacak, devletin de bir miktar elini taşın altına koyacağı bir düzenlemeyle Temmuz ayında asgari ücretin artması gerektiğini düşünüyorum. Gelişmelerle ilgili yine ben sizlere videolar hazırlayacağım. Kanalımıza abone olabilirsiniz, bizleri izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.